Merhabalar. Yine beş sayısıyla devam ediyoruz. beş sayısını tam öğrenememiştik. O yüzden beş sayısıyla devam etmeye karar verdik. İsrafil, önüne bakar mısın oğlum? Bu hangi sayı oğlum? Bu kaç?
On, beş, on,
Bu beş.
beş,
Sen de beş yaşına gireceksin. Bu kaçmış? beş.
beş.
beş. Şimdi bu tarafı sana çevireyim oğlum.
Ama
Şimdi oğlum gel bakalım. Hadi saymaya başlayalım. Kağıda yönel. Sayalım mı bunları?
benim ay düştü.
bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Burada kaç tane varmış? dört tane.
Dört tane.
Şimdi biz kaçı bulacağız? beşi. Öyleyse bu dört tane beş değil. Bunu geçiyoruz. Hadi burayı sayalım. Sen de benimle birlikte say. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Burada kaç tane var?
Oo, beş tane.
Evet oğlum, burada beş tane var. Öyleyse bu bizim aradığımız sayı mı?
Aha.
Öyleyse bunun altındaki kutucuğu boyayalım oğlum. Boya bu kutucuğu. Şu kutucuğu, şurayı, şu kısmı. Boya.
Bir plate
<laughs> Kalemi ters tuttun, evet.
öğretmeni size geçireceğiz.
Evet, taşırıyorsun. Bir de kalemi parmak ucunda tutsan daha iyi olmaz mı sanki?
Özür dilerim.
Tamam.
Patatesi biraz.
Sorun değil, taştı. Hadi bunu sayalım öyleyse. Bence bunu sen sayabilirsin. Tek başına say sen. Hadi.
Bir, sekiz, dokuz, bir, iki, üç,
Hayır, birden başlıyoruz. Evet, bir, iki doğru. İki tane var burada değil mi? İki tane bizim işimize yaramaz çünkü biz beş sayısını arıyoruz. Öyleyse bunu da geçiyoruz. Altındaki kutucuğu boyamıyoruz. Buraya geçelim İsrafil. Say bakalım.
on,
Hadi birden başla say.
beş, altı, bir, iki, üç,
bir, iki, üç, üç. üç sayısını bulduk. Ama biz kaç sayısını arıyorduk?
on tane beş, altı,
beş sayısını arıyorduk. Öyleyse üçü de boyamıyoruz. Aa, burada çok kolay bir düğme var. Bu, burada kaç tane düğme var? Bakar mısın? Önüne bak, burada kaç düğme var?
beş,
Hayır. Bu kaç düğme?
on, bir,
Bir. Bir de bizim işimize yaramıyor. Bunu da geçiyoruz. Hadi burayı sayalım. Birlikte sayalım mı? Bana eşlik et. Bir, iki, üç, dört, beş.
beş, iki, üç, dört, beş.
Biz kaç sayısını arıyorduk?
Aa, bu sözünü
Evet, beş sayısını arıyoruz. Burada da beş tane var. Öyleyse bu kutucuğu boyayalım mı?
bilelim.
Tamam, beş sayısını beş, beş sayısını bulduğumuza göre boyayabiliriz.
Ay,
Siyahla da boyayabilirsin, fark etmez.
bunu bunu
Evet, altındaki kutucuğu boya oğlum.
alayım bunu.
beş tane düğme bulduk. Boya anneciğim.
Hangisini?
Bak, burada bir tane var, burada beş tane var. Biz beşi boyayacağız. Altındaki kutucuğu boya.
Tamam bunu.
Anne ben bunu. Tamam.
Şimdi oğlum aşağıya inelim. Aşağıdaki düğmeleri sayalım. Sen tek başına saymak ister misin?
Anne ama öğrenmiyorum, bilmiyorum.
Tamam, birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Biz kaç sayısını arıyorduk?
Beş tanesini.
Burada da beş düğme olduğuna göre altını ne yapıyoruz? Boyuyoruz.
Dört.
Boya oğlum.
Biliyor.
Evet.
Hadi neden böyle?
Parmak ucunda tutsan daha iyi olur. Parmak ucunda tutsan daha iyi olmaz mı öyle boyamaktansa?
Böyle. Evet.
Tamam, çok taşırdım. Parmak ucunda boyasaydın daha iyi olur. Neyse bunu sayalım. Sen say. Birden başla.
Bir.
Ama bak böyle sayman lazım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Sen say.
Bir, iki, üç.
Üç tane var. Kalemi ağzından çıkar. Üç. Bu beş değil. O öyleyse yandakini sayalım. Say bunu. Ağzından çıkar oğlum kalemi. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört,
Sen tek başına say.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs> Üzerine ekleyerek saydın. Öyleyse bakalım kaç tane beş varmış? bir, iki, üç. Kutucuk boyadık. üç tane beşimiz varmış. Bu kaç sayısıydı oğlum?
Beş.
Evet, beş. beşin üzerinden kalemle geçer misin? Sağ elinle tut kalemi. Parmak ucunu al. Geçer misin? Baştan başla, alta doğru. Alt, baştan başla. Evet. Aferin. Aferin olma. Tek başına alta beş yapabilir misin? Yap bakalım. Ama bu beşten çok her şeye benzedi. Bu beş olmadı sanki.
Ama bilmiyorum.
Bilmiyorsun, tamam, öğreneceğiz. beşi öğrenmeden bırakmıyoruz. Başka bir etkinliğe geçtik. Şimdi İsrafil anneciğim, burada bir sürü çiçek var. Biz beş sayısını öğreniyoruz. beş tane çiçek seçip ona sap, çiçe-, e, sap çizeceğiz. Şimdi sayalım. Mesela aşağıdan başlayalım. bir, iki, üç, dört. Sen de sesli söyle. beş.
Beş, altı, yedi tane.
Aa bak, beş tane çiçek bulduk. Bu beş taneye sap çizeceğiz. Bir tane ben sana örnek olarak çizeyim oğlum. Kalemini ver.
Ay kalk.
Kalk oğlum.
Kalkayım anam.
Bak, düzgün oturmazsan kay. Evet, ikinciye sap çiziyoruz. Bir tane örnek olarak ben çizdim. Biraz daha kalın çizebilirsin oğlum. Kalemi ağzından çıkar.
Kızım olmaz ki ben bunu.
Onunla da çizebilirsin.
Yapıyorum.
Bak biraz şu şekilde belli ederek İsrafil bak. Şöyle biraz sapını böyle belli ederek çiz. Böyle bir sap, anladın mı?
Tamam anlatın.
Tamam, şimdi üçüncüye sen çiz oğlum.
Tamam anneciğim, yeterli. Şimdi dördüncüyü çiziyoruz. Dördüncüyü çiz oğlum.
Annem bunu anam unuttum.
Tamam, dördüncüyü çiz. Karalamadan düzgün sap çiziyoruz. Beşinciyi çiz oğlum. Aferin oğluma.
Annem tabanı yaptım.
Ama biraz karalamış gibi oldun, neyse. Hadi buraya geçelim. Tamam, onlar bitti. Beş tane çiçeğe sap çizdik. Bir, iki, üç, dört, beş.
Dört, beş.
Kalem ağza konulmaz. Şimdi kalem ağza konulmaz. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada ağaçlardan beş tanesi boyayacağız İsrafil. Beş tane ağacı benim için boyar mısın?
Bir. Anne ne?
Devam et oğlum. Şimdi beş tane ağaç boyamanı istiyorum. Boya. Alttan veya yukarıdan fark etmez. Boya anneciğim.
Böyle.
Güzelce içini doldurarak yuvarlak yuvarlak.
Ama böyle olur.
Karalamadan taşırmadan oğlum. Daha yuvarlak yuvarlak.
Ama ama da böyle büyük olur.
Evet, bu küçük, bu örnek.
Anne, anne bu bitti. Böyle. Anne bu bitti.
Bir tane daha boyarsan beş olacak oğlum.
Anne bu bitti. Anne bu bitti.
Hadi sayalım oğlum.
Anne bu bitti.
Yeter oğlum, çok taşırdın, yeter. Hadi boyu sayalım. Kalem ağzından çıkar. Hadi sen de parmağını koy benimle birlikte. Bir, iki, üç, dört, beş.
Anne bu bitti.
Bir daha sayalım.
Ama bunu bunu ale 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 bunu.
Beş tane yeter oğlum. Beş tane boyadık. Hadi tekrar sayalım.
Ama bu bunları azı bulamam.
Sayalım oğlum bir daha. Hadi.
Anam bir,
Bir. Ama sesli söyle, sesini duymuyorum. Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, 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 beş,
Kaç tane ağaç boyadık? Beş tane. Tamam, aferin. Şimdi aşağıya inelim. <laughs> Evet, beş.
beş.
Şimdi oğlum bak burada ne var? Bunlar ne? Bunlar ne oğlum?
Kalem, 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 kalem.
Kalem. Evet, bir kere söylemen yeter. Şimdi elindeki hangi boya sarı? Sarı boyayı bana göster.
Bu
Evet oğlum. Şimdi beş tane kalem sayalım. beş taneyi boyayacaksın. Önce sayalım. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş.
Beş,
beş tane işaretleyelim. Tekrar sayalım.
beş, iki,
bir, iki, üç, dört, beş.
üç,
Şimdi bu beş kalemi benim için sarıya boyamanı istiyorum.
Aferin. Şimdi diğer kaleme geç anneciğim.
Tamam.
Sağ elini alman daha iyi. Daha rahat boyarsın. Aferin.
Oğlum. Ne oldu?
Ben tutayım kaymasın. İki yaptı. İki tane boyadın. Devam et oğlum.
O da bunu.
Evet anneciğim. Kalemi parmak ucunda tutsan daha rahat boyarsın.
Neden artık bulamam ki anne?
Neden anneciğim?
Böyle olmaz ki.
Öyle mi diyorsun?
Öyle öyle öyle.
Evet anneciğim. Hadi boyamanı istiyorum.
Ay.
Evet anneciğim. Şimdi sonuncu kalemi boya. Hiç elinden kalemi çıkarma. Beşinci kalemi boya anneciğim.
Geliyorum, kalkıyorum, geliyorum. Hah.
Boya anneciğim, boya, sorun değil, boya.
Burası. Araba böyle ses buluyorum.
Tamam anneciğim. Şimdi beş tane kalemi de boyadık. Tekrar sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş tane sarı kalemimiz oldu.
Beş.
Aferin oğluma. Şimdi bu evleri beş tane pencere çizeceğiz İsrafil. beş evi pencere çizeceğiz. Al siyah kalemini sağ eline. Çizeyim. Ben örnek olarak sana çizeyim. beş tane eve pencere çizeceğiz oğlum bak. Bu şekilde. Bu birinci evin penceresi. Şimdi bir. Sen de say benimle.
Bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş. beş tane penceremize, beş tane evimize böyle bu şekilde pencere çizeceğiz. Al devamını sen çiz oğlum.
Ben bilmiyorum anne.
Bak anneciğim, kare yapacaksın. Sonra böyle ortalarından artı gibi çizeceksin. Çok basit aslında. Kare ve ortalarına artı. Al anneciğim. Kare yapacaksın, ortalarına artı çizeceksin. Kalemi öyle tutarsan yapamazsın. Parmak ucunu al. Getir anneciğim. Ama bak nasıl yapacağız? Önce kare yapacaktık. Önce kare. Sonra ortalarına artısını çiz. Parmak ucunu almalısın ki çizebilesin. Bak ortalarına artısını çiz.
Anne böyle bak çok yapıyorum böyle.
Anneciğim bak ben karesini çizdim, sen ortasına böyle artı çiz. Çiz. Bu karenin içine artı çizer misin?
Ama bu da ne?
Çiz anneciğim. Tamam, olduğu kadar. Şimdi bunu çizer misin? Hadi kare çiz. İki kare çiz, sonra ortalarına artı çiz. Çiz anneciğim. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim.
Bak bak bak.
Hayır, önce artı çizmeyeceksin. Bak sen direkt